Kadar insanız biz sonuna kadar, vallahi biz dostu özledik. Kürdüz, Kürdüz, vallahi biz dostu özledik. Kürdüz, Kürdüz, vallahi barışı özledik. Kürdüz sonuna kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledik. Kürdüz, Kürdüz sonuna kadar, vallahi biz dostu özledik. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledik. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi barışı özledik. Yaşamak tek başına bir şey değil. Yaşamak, karı koca olarak yaşamak da bir şey değil. Yaşamak, iki kişiyle yaşamak da bir şey değil. Yaşamak, onurunla, namusunla, ulusal kimliğinle, halkınla yaşamaktır. Onurlu yaşamaktır, şerefli yaşamaktır. Ve biz bedeli ne olursa olsun yaşamımızın hiçbir zerresinde ne Türkiye ne de Türk düşmanlığı yaptık. Ama biz hayatımızın başladığı noktadan bugüne kadar geçen süreç içerisinde bağımsız, demokratik bir ülkenin dürüst Kürtleri olarak yaşamak istedik. Ve buna az kaldı arkadaşlar. O yüzden son kasette bu şarkıyı yaptım. Şimdi bu duygularımdan sonra bu şarkıyı birlikte bir kere daha söyleyeceğiz. Kürdüz, Kürdüz, vallahi biz Kürdüz, Kürdüz, vallahi biz dostu özledik. İnsanız biz, ölene kadar insanız biz, insanız biz, vallahi barışı özledik. İnsanız biz, insanız biz, vallahi barışı özledik. Kürdüz sonuna kadar, Kürdüz Allah'ına kadar, vallahi biz dostu özledik. Kürdüz ölene kadar, Kürdüz sonuna kadar, vallahi Apo'yu özledik.
Teşekkür ederim. Demek ki vay senin diline kurban, diline, diline. Vay. Artık savaş naraları yerine barış naralarının alanların doldurduğu bu zamanda doğru, doğru, çok doğru şeyler yapmaya yüz tutmuş şu anlarımızda sakın ola ki aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Acaba yapılanlar boşa mı gidiyor? Yok, öyle değil. Size söyleyeyim. Barış ve barış yanlısı insanlar onurun ve namusun dimdik silahıdır. O yüzden biz aşkla, sevdayla, kavgayla büyüdük. Bu yüzden sakın ola ki barışı teslimiyet gibi düşünenler böyle bir gaflete düşmesinler. Biz sevdayı da biliriz, kavgayı da biliriz. Bunu herkes çok iyi biliyor arkadaşlar. Gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Gayrı haram bu can bana, bu sevda bana, bu yollar bana, bu toprak duvarlar, bu Avrupa haram bana. Gayrı haram bu yollar bana, bu caddeler, bu büyük binalar bana, bu Avrupa, bu Almanya haram bana. Oğul uşak bir de karım, kurt bana hasir çeker, yılan bana, çıyan bana hasir çeker, yılan bana. Lan heval bu nasıl yara, lan kardeş bu nasıl yara, lan kardeş.